Oğlum, oğlum. Ses ver Terminatör, ses ver. Pitbull ailesinin en önemli üyesi burada ölemez. Hayır, hayır. Onu kurtarmamız lazım Mike. Onu kurtarmamız lazım. Allah'ım. Terminatör. Oğlum. Uyan. Aç gözünü. Aç. Aç Terminatör. Terminatör. Terminatör dostum. Terminatörün durumu nasıl? Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Onu veterinere götürmemiz lazım. Konuşmuyor. Bilinci kapalı. Allah'ım.
Ay yazık. Çok kötü olmuş hayvan. Ay oğlum bakma. Bakma Terminatör bakma. Ya niye ki anne ya niye ki? O amcanın adı da Terminatörmüş, benim adaşımmış. Ölü mü o?
Hayır. Değil. Düzgün konuş benim oğlum hakkında. Değil. O ölü değil. Değil. Ne yapacağız Mike? Acilen veteriner dışında yapılacak bir şey yok baba. Bu yarığa başka kimse bir şey yapamaz. Acilen bir insan yüzü görmesi lazım. Şuna baksana. Kesilen noktadan kanıyor. Hem de çok fena. Burada bildiğin bir veteriner var mı Hırçın? İyi birisi olması lazım. Var. Olmaz olur mu? Elbette ki var. Kasabadaki veteriner. Kendisi çok iyidir. Bir keresinde ben yaralandığımda dikmişti beni ve iyileşmiştim. Ona gidebiliriz. Hadi öyleyse Hırçın. Ne duruyorsun? Yolu göster. Acilen gitmemiz lazım. Oğlum Terminatör ölmemeli, tamam mı? Bu hikaye böyle bitmez. Hadi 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 hadi. Yürüyecek Mike, yürüyecek, oyunun azizliği. Hadi hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmemiz lazım. Allah'ım. Gelmiyor musun Mike? Siz gidin baba. Siz gidin. Ben geliyor. <laughs> İyice yuvarlana yuvarlana bozuldu oyun. Tamam. Allah'ım. Artık bir giriş yapmanın vakti gelmedi mi ha? Gördüğünüz gibi. Terminatörün durumu ağırken, işler karışıyorken hemen acilinden giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir bölümle daha karşınızdayım. En son biliyorsunuz Terminator korkunç hayvan Kara Ecel'le kapışmıştı. Arkadaşlar Kara Ecel patisinde iki tane satırı olan psikopat bir hayvandı ve Terminator bu hayvanı teke tek dövmüştü. Şayet bir önceki o süper bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü bu dövüşün akabinde Terminator öyle bir darbe aldı ki arkadaşlar Mike'ın söylediğine göre buradan toparlaması artık neredeyse imkansız. Lakin bugün bir mucize olacak ve Terminator yeniden hayata tutunmanın fırsatını bulabilecek. Bakalım Terminator hayata tutunabilecek mi? Tekrardan aramıza katılacak mı? Terminator efsanesi bizi seride yalnız bırakıp bırakmayacak mı? Hadi izleyip görelim. Ulan be! Neredeyse var ya paket oluyorduk ha. Ölü numarası yapmasam hayvan yemiştim.
Terminatör gerçekten fenaymış. Lakin beni öldürecek kadar değil. Hemen buradan sessizce kaçmam lazım. Sessizce. Sanırım bütün köpekler gitti. Allah'ım. Çok iyi becerdim var ya bu işi Ecel. Çok iyi. Şşş, arkasından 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 arkasından. Görmesin beni, görmesin görmesin. Koş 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 koş. Çok iyi becerdin Ecel. Çok iyi.
Siz gidin baba, siz gidin. Kardeşimi veterinere yetiştirin. Her ne kadar fazla umut olmasa da her umut bir kırıntı, bir ümittir. Ben de şu hayvanın fişini çekeyim artık. Terminatörü öldüren hayvanın fişini. Tövbe de Mike, tövbe de. Kardeşin daha ölmedi. Lan! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kaçmış.
Ben kaçarım oğlum. Ben kaçarım. <laughs> Benim adım Ecel. Beni bu kadar kolay öldürebileceğinizi mi sandınız lan? Ulan şu aslında tek ya. Arkasından gidip... Ama sakin ol Ecel. Sakin ol. Geri gelebilirler. Kalabalıklar. Gidip yardım çağırmam lazım. Ve kimden çağırmam gerektiğini oyun bana izin verirse biliyorum. Kimden yardım çağırmam gerektiğini biliyorum. Ulan var ya, ben az zamanın efsanesi miyim lan? Şunlara bak, hepsini sucuk yapmış pitbulllar. <laughs> İyi olmuş. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Su yoluyla kaçacağım. Böylelikle o hayvan istese de izimi takip edemeyecek. Hoppa!
Buradaymış lan. Buradaymış. Yakın zamanda buradaymış. Sanırım burun farkıyla kaçırdım. Böyle gitmiş, böyle gitmiş. Onu bulup öldürmek benim görevim. Kardeşime bu zararı veren, kardeşimi ölüme sürükleyen bu hayvanı öldürmek benim görevim. Buradan, buradan. Buradan sonra koku yok. Vay adi hayvan. İyisin. Bayağı iyisin. Kokusunu gizlemek için sudan gitmiş. Allah'ım. Karşımızda profesyonel bir psikopatla karşı karşıyayız. Uyanık hayvan izlerini gizlemek için denize atlamış. Veteriner! Veteriner! Yardım et! Yardım et! Yardımına ihtiyacımız var. Oğlum Terminatör!
Oğlum Terminatör çok kötü. Doktor bey! Doktor bey, arkadaşım çok kötü. Doktor bey! Açın ya açın. Amcayı alın. Amcayı alın.
Ay lütfen açın kapıyı lütfen. Çok kötü durumda.
Ne oluyor be kardeşim ya? Ne oluyor? Nedir bu gürültü? Aman Allah'ım. O da ne? Pitbull. Bırak bakayım onu böyle bakayım. Bırak köpekçik.
Al insan, al. Ne olur yardımcı ol. Ne olur yardımcı ol. Oğlumun iyileşmesine yardımcı ol. Oğlumu iyileştirirsen ne istersen yaparım. Senin için arena dövüşlerinde dövüşürüm. Sokak hayvanlarını döverim. Ne istersen yaparım. Lütfen oğlumu iyileştir.
Tamam oğlum tamam, sakin ol, anladım. Arkadaşınız yaralı. Bakayım bir muayene edeyim önce. Hii. Aman Allah'ım, buradaki kesik. Bu dikiş tutmaz da yapılmış. Aman Allah'ım çocuklar. Bu hayvana bir insan zarar vermiş sanırım. Çünkü başka türlü bu bıçak yarasının oluşması imkansız. Nasıl olur böyle bir şey?
O psikopat aşiret üyesi. Patisinde bıçak taşıyordu. Sanırım bu bıçaklardan bahsediyor. İnsan, İnsan bunu bir köpek yaptı. Lakin hiçbir şeyin önemi yok. Çabuk onu iyileştir, çabuk.
Aman Allah'ım. Çocuklar sizin başınıza kim bilir neler geldi. Sanırım etrafta kedi köpek kesen bir insan var. Ya da bir grup. Çünkü etrafta hiç sokak köpeği falan görmüyorum uzun zamandır. Bunu polise bildirmem lazım. Ama önce şu hayvanı içeri taşımamız lazım. Çok kan kaybediyor.
Taşı, taşı ne olur taşı. Lütfen taşı. Ne gerekiyorsa yap. Lakin oğlumu kurtar. Kurtar insan. Tek umudum sensin.
Ah, sonunda geldim. Ah, fena ıslandım ha. Ama o pitbulllardan kurtuldum. Şimdi kardeşimden yardım isteme vakti. İşte adamları burada. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, sucuklar sizi. Romanov, Romanov. Kardeşim, kardeşim. Senden yardım istemeye geldim. Ne yapıyorsun Romanov?
Patinin körünü yapıyorum. Ne yapıyormuş gibi duruyorum lan? Uçağı tamir ediyorum. Senin burada ne işin var Karaecel? Sen bayramda bile abinin patisini öpmeye gelmedin. Şimdi niye geldin?
Haklısın abi, haklısın. Orada birazcık eşeklik ettim ama abi büyüğümsün. Yardımını istemeye geldim. Terminatör peşimde abi.
Terminatör mü peşinde? Başa çıkamadın mı?
Yo yo yo. Aslında başa çıktım. Onda sıkıntı yok. Terminatör paket abi. Onu ortadan ikiye yardım bıçaklarımla ama asıl sıkıntı ailesi abi. İntikam isteyeceklerini düşünüyorum. Beni bir süre saklaman lazım.
Ya, demek Terminatörden kurtuldun ha. Aferin lan. Aşirette bir şeyler yapmayı beceren köpekler hala var. Aferin sana Ecel. Merak etme. Buraya kimse giremez. Zaten takip edilmediysen izini de bulamazlar. Güvendeyiz yani.
Yok abi, ne takip edilmesi? Takip edilir miyim ben hiç? Akıllıca geldim abi. Suyun içinden yüzdüm. İzimi hayatta bulamaz.
Lan! Kardeşimin katili! Senden intikam almaya geldim. Seni bulamayacağım mı sandın lan?
Aman Allah'ım. Nasıl olabilir abi? Nasıl olabilir? Bu Bu Pitbull abi. Onu görmüştüm. Benim kesimhanedeydi. Tek başınaydı. Keşke saldırsaydım. İzimi nasıl buldu abi bu?
Salaksın, normaldir. Ama problem değil. En azından tek. Bir şey yapamaz. Aynen aynen. Tekim. Size bir şey yapamam zaten. Lan siz benim kardeşimi öldürdünüz lan. Terminatörü. Değil 20, 2000 tane elemanınız bile olsa burada alayını paketleyeceğim. Niye biliyor musunuz? Çünkü Pitbull ailesine saldıranlar bunu hak eder. Yavaş ol bakalım aslan parçası. Sen bizi öyle gördün. Kolay dövebileceğin hayvan mı sandın? Burası kurtlar sofrası. Burada sana ekmek çıkmaz. Ekmek çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Siz bugün buradan sağ çıkmayacaksınız. Sen kimsin lan maskeli?
O benim abim Romanov. Buraların en psikopat Rottweiler'larından birisi. Aşiretin yetkililerindendir. Ve kendisi daha önce hiç dövüş kaybetmedi. Niye biliyor musun? Çünkü her zaman aileyle saldırdık. Aileyle.
Ya, demek o da bir aşiret üyesi. 7. aşiret üyesini de bulmuş olduk böylelikle. 6'yı ve 7'yi postalamak da Terminator'a değil bana nasip olacak galiba. Neyse, kalkınca devamını o postalar. Şimdi bunları ben postalayayım. Yavaş postala da saçın başın dağılmasın. Kimsin lan sen? Ben Beyaz Pitbull Mike'ım.
Dayan be oğlum be. Dayan be. Kanama hala durmuyor. Ara ara başlıyor, ara ara devam ediyor. Allah Allah. Bu kesik çok zor ya. Bunu dikeceğim de bu hayvan kan kaybından gidecek. Çocuklar, aranızda bu hayvana uygun kan verebilecek birisi var mı? Bu hayvanın kanı yok.
Ben veririm. Oğlum için kan veririm insan. Oğlum için kan veririm. Ne olur benden al. Ne olur benden al insan. Benden al. Benden al.
Tamam oğlum tamam, sakin ol, sakin ol. Gel bakayım gel. Gel bir kan grubuna bakalım. Neymiş senin kan grubun? Neredeydi bu ölçme makinesi? Gel bakayım.
Ölçüme ne gerek var insan? Ölçüme ne gerek var? Benim kanım olur. O benim oğlum. Benim oğlum.
Buldum tamam. Bak sana söylüyorum, bu biraz canını yakacak. Biraz kan almam lazım iğneyle.
İğne mi? Ben iğneden çok korkarım. Ama oğlum Terminator için ne gerekiyorsa al insan.
Gel bakayım böyle oğlum, gel bakayım. Dur bakayım. Dur, dur, dur. Tamam. Tamam, sakin ol. Aldım. Sakin. Hemen şurada kan testlerini incelemem lazım. Bakalım senin kanın neymiş.
İncele insan. İncele. Lütfen incele.
Oğlumu hayata döndürmemiz lazım. Oğlum ölemez.
Hay Allah kahretmesin. Senin kanın ABRH pozitif oğlum. Seninki olmaz. Sen sadece kendi grubundan alıp verebilirsin. Senin kanın uyumsuz.
Nasıl olur insan? Nasıl olur? İmkansız. İmkansız. Ben onun babasıyım. Bir daha bak. Uyuması lazım kanımın benim ona ya. Jack kardeş, sakin ol. Sakin ol. Bu insan çok bilgili. Ne yaptığını biliyor. Emin ol ne yaptığını biliyor. Uyumsuz diyorsa uyumsuzdur. Bana ne ya, bana ne? Bir daha baksın. Bir daha baksın. Uyumsuz dedi ya az önce. Olmaz ki. Bir de bana bak insan. Bir de bana bak. Ne? Nasıl? Gerçekten mi? Oğlum için kan mı vereceksin uyarsa? Elbette ki vereceğim. O benim ailemi, hayatımı kurtardı. Çocuğumu kurtardı. Ona değil kan, canımı bile veririm. Benimkine bak insan, benimkine bak.
Oğlum anlaşılan seni kaynanan seviyormuş ha. Herkes senin için kan vermek istiyor. Gel bakayım lan, gel bakayım. Tamamdır. Ben şu kan örneğini hemen bir inceleyeyim bakalım. İnşallah seninki olur oğlum ya. Hazırda hiç kanımız kalmadı biliyor musun? Köpek kanı zaten bulmak zor. Üstüne bir de böyle uyumlu bir şey. Bakayım. Sıfır RH negatif lan senin kanın. Oha! Senin kan var ya. Bayağı bildiğin fare kanı gibi. Senin kanı herkese verebiliriz. Senin kanın bu köpeğe olur.
Ne? Nasıl? Olur mu?
Lan var ya, yemin ediyorum çok şanslısın masadaki köpek. Böyle bir hayvan senin yanında olmasaydı, yani ben niye inceliyorsam seni, yanında olmasaydı var ya ölürdün sen. Hemen serumları bağlayalım, şu serumla o hayvana kan verelim. Sonra ben de yarasını dikeyim.
Allah'ım inanamıyorum. Bu bir mucize. Hırçın, Hırçın oğluma kan verecek. Ve oğlum iyileşecek. Terminatör iyileşecek.
Terminatör iyileşecek. Terminatör! Terminatör iyileşecek. Ha, amca ne yapıyorsun ya?
Ay oğlum, oğlum iyi misin? Ay ne yapıyorsunuz Jack Bey? O benim çocuğum. Lütfen.
Pardon. Bir an gereksiz heyecanlandım. Oğlum iyileşecekmiş de. Ben Beyaz Pitbull Mike'ım. Gelin lan gel. Alayınızı parçalayacağım lan. Alayınızı.
Saldırın lan, saldırın. Manyak hayvan peşimizde.
Peşinizde değil lan. Direkt içinizdeyim. Direkt içinizde. Gelin lan gel. Alayınızı inikleteceğim lan. Alayınızı. İnim inim inleyeceksiniz. Size yağmurlu günde su yok lan. Yağmurlu günde su yok. Kardeşimin intikamını alacağım. O zaten Romanov mudur nedir? Anında pert oldu, şuna bak. Oh. Lan ben çok sinirlenirsem beni kimse durduramaz. Pitbull ailesindeki gücüm çok bilinmiyor. Terminator beni gölgelemeye başladı ama ben de mafya köpeğiydim lan. Mafya köpeği. Sizden mi dayak yiyeceğim?
Gerekirse ailenin canavarı ben olurum. Kardeşime dokunan patileri kırarım. İyi ki tek saldırmamışım lan oradayken. Yok edermiştin beni. Seni zaten yok ettim lan. Zaten yok ettim. Abinle birlikte.
Yapma. Yapma merhamet.
Haine merhamet, aileye ihanettir derler. Sen benim aileme bulaşarak kanını akıtmam için sebep verdin. Nasıl lan? Kendi bıçağının tadı. Hain seni. Hiç kimse benim kardeşime dokunup hayatta kalamaz. Hiç kimse. Terminatör. Terminatör ne yaptı acaba? Koş Mike, koş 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 koş. Bunları temizle çektin zaten. Terminatör kardeşim. Terminatör, Terminatör. Allah'ım ne olur iyileşmiş olsun. Ne olur iyileşmiş olsun. Terminatör. Terminatör nerede? Terminatör nerede baba? İyileşti mi? İyileşti mi? Sen niye kanıyorsun Hırçın? Ne oldu burada? Her şey için teşekkürler Hırçın. Gerçekten her şey için teşekkürler. Senin yaptığını birçok köpek yapmazdı. Sakin ol Mike, sakin ol. Hırçın Terminatör'ün hayatını kurtardı. Nasıl yani baba? Nasıl yani? Terminatör hala hayatta mı? Hayatta tabii ki de Mike, hayatta. Hem de Hırçın sayesinde. Öyle büyük yaralar almıştı, öyle büyük yaralar almıştı ki veterinerin hiçbir umudu yoktu. Lakin Hırçın son anda ona kan vererek onu hayatta tuttu. Şayet onun kanı olmasaydı şu an Terminatör öldüydü. Nasıl yani baba? Nasıl? Anlamadım. Hırçın niye kan verdi? Yani bu hayvan korkan teki, Terminatörün şeyini bozar. Sen niye vermedin? Mike oğlum. Bazen öyle saçma havlıyorsun ki ağzını yüzünü kırasım geliyor. Lan hayvan kardeşinin hayatını kurtardı. Kan verdi diyorum. Sanki ben vermek istememişim gibi konuşma. Ben de vermek istedim. Lakin uyumsuzdu. Ama onunki uyuyordu. Ben en iyisi ailemle ilgileneyim. Hayatım, oğlum, ne yaptınız? Mike, gevşek gevşek konuşup milletin moralini kırıyorsun. Şuna bak. Hırçın resmen bize yardımcı oldu. O olmasaydı kardeşin şu an bir ölüydü. Git ondan özür dile. Ne? Özür mü? Ya saçmalama baba. Tamam, özürlük bir şey yok ya. Mike. İyi ya iyi, tamam. Hırçın. Şey diyeceğim. Az önce söylediklerimi ciddiye almamışsındır umarım. Yani kardeşimin hayatını kurtarmışsın. Özür dilerim. Sağ ol. Rica ederim. Ne demek? Terminatör ailemin hayatını kurtardı sonuçta. Çocuğumu ve karımı kurtardı. Bunu ona borçluydum. Bana teşekkür etmenize gerek yok. Ben sadece borcumu ödedim. Yani orası da doğru. Sonuçta hayatını kurtardık ailesinin baba. Vay! İyi ya iyi, tamam. Sağ ol sen yine de sağ ol.
Şimdi Terminatör yaşıyor mu baba? Aramıza dönecek demek ha? Kardeşim ölmedi değil mi? Yok, ölmedi. Üstüne yeni bir kardeş getirdi sana. Artık Terminatörle Hırçın kan kardeşi. Ne? Kan kardeşi mi? Ha, öyle oluyor değil mi lan? Lan nereden çıktı bu korkak hayvanı kan kardeşi yapmak? Ya keşke ben burada olsaydım. Ya Terminator'a kanımı ben verirdim. En azından korkak bir hayvanın kanını almamış olurdu. Ama ne yapayım baba ya? Gittim intikam aldım. Öldürdüm o Ecel'le kardeşi Ronaldinho muydu? Rodinho muydu? Romano muydu? Onu paketledim. Ne? Nasıl? Sen bizden gizli dövüş mü yaptın? Ha, yaptım. Gizlice takip ettim Ecel'i baba. Ecel patimden kaçmıştı. Onu gizlice takip ettim ve abisiyle buluştuğunu gördüm. Yani anlayacağın bu işin sonunda 7. aşiret üyesinin de defterini dürdü. Sen! Tek başına. Vay benim aslan oğlum vay. Helal lan sana. Helal. Kardeşin seninle gurur duyuyor. Yemin ediyorum var ya, ayağa kalkar kalkmaz sana dört patiyle sarılacak. Lakin şimdi videonun sonuna geldiğimizden kimseye sarılamaz. Gördüğünüz gibi bugün Terminatör'ü resmen ipten aldık. Hırçının kanı olmasaydı oğlum çoktan ölmüştü. Lakin daha sonrasında Mike öyle bir haber verdi ki sevinçten havalara uçtum. Resmen iki tane aşiret üyesi ortadan kalkmış. Hem de Mike'ın sayesinde. Allah'ım inanamıyorum. Bu kabus gibi gün resmen mükemmel bir şekilde bitti. Allah'ım bir de bugünün üstüne siz şöyle bu videoya güzel bir like atarsanız var ya, 10.000 beğeniyi geçersek acayip süper olur. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi ben kaçtım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar bugün aksiyonlara, gerilimlere doyamadık. Gördüğünüz gibi Terminator neredeyse ölümün eşiğindeydi. Lakin hırçının mucizevi kanı, yani herkese kan verebilmesi Terminator'un hayatını kurtardı. Öte yandan beyaz Pitbull Mike, daha doğrusu Ejder Dövmeli Mike sinirlendiği zaman kardeşi için neler yapabiliyor hep birlikte gördük. Arkadaşlar tek başına aynı anda iki aşiret üyesini paket etti. Üstelik o kadar Rottweiler varken ve Mike bunları eğitimleri olmadığı halde yaptı. Gerçekten çok güçlü bir hayvan ve sonunda Terminator'un ölmediğini, yakında aramıza döneceğini öğrendik ve böylelikle büyük bir oh çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pitbull'un hayatı serisinde her şey tekrardan normale döndü ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ne yapıyorsunuz lan bakayım? Ha?
İyi akşamlar gençler. Aranızda doğranmak isteyen var mı lan?
Patron. Ecel.
Aynen öyle. Ecel. Az önce 3 tane retriever biçtim. Söyle bakalım Oscar. Bir yaramazlık var mı? Gerçi varsa söyleme. O biraz Oscar. Çünkü Oscar.
Ay, İğrenç bir espri ama bir şey diyemem. Elindeki bıçaklara bak. Ha, patron çok komiksin.
<laughs> Aferin. Bundan başka bir cevap vermiş olsaydın bağırsaklarından sucuk yapardım. Şimdi geç. Kesimhanede beni bekle. Oraya bir tane hayvan bıraktırmıştım. Git bak bakayım duruyor mu?
Duruyordur abi. Başka kim ne yapacak senden başka?
Doğru. Lan üstümüz başımız da kan oldu ha. Bakayım hele rehinelerim ne yapıyor? Salak salak gezmeyin lan. Alayınızdan sucuk yaparım. İyi koruyun burayı, iyi koruyun.